Herkese merhabalar. Oyun Kaptanı'na hoş geldiniz. Bir Knight Online videosu ile birlikteyiz. 20 saatlik Genie Farm serimizin ilk videosu olmuş olacak. Slotumuz Raven Harpy ve temelde bu slotta iki char'la farm yapılır. Diğer char sadece X kasması için oturuyor partimizde. Düşen drop'umuzu burada canlı bir şekilde göreceğiz. Diğer iki char'ımızın üzeri çöple dolu ve char'larımızın üzerindeki nakit parayı sıfırladık. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Arkanıza yaslanın, rahatlayın ve iyi seyirler dilerim.
I'm a simple man, don't wanna complicate ya, complicate ya, complicate. Don't wanna, don't wanna, don't wanna, don't wanna complicate ya. Don't wanna, don't wanna, don't wanna, don't wanna complicate ya. Don't wanna, don't wanna, don't wanna, don't wanna complicate ya. Don't wanna, don't wanna, don't wanna, don't wanna. I'm a simple man, don't wanna complicate ya, complicate ya. I'm a simple man, don't wanna complicate ya, complicate ya. Don't wanna, don't wanna, don't wanna, don't wanna complicate ya. Don't wanna, don't wanna, don't wanna, don't wanna. I'm a simple man, don't wanna complicate ya, complicate ya. I'm a simple man, don't wanna complicate ya, complicate ya.
Tekrardan herkese merhabalar. Son bir saat civarı kaldı. 5 geniye ve 60 dakika bırakana kadar devam edeceğiz. Bir saatlik farmımız kaldı. Güzel bir farm oldu. Bir saatimiz bittikten sonra ne kadar harcama yaptık, ne kadar giderimiz oldu, ne kadar kazanç elde ettik toplam olarak onu hesaplayacağız. Geniyemiz 60'ı gösterene kadar devam edeceğiz.
Tekrardan merhabalar. 20 saatlik Genie farmımızı bitirmiş bulunuyoruz. Çarlarımızı durdurup kenara çekelim de. Evet, 20 saat boyunca Raven Harpy'de yaptığımız farm sonucu 25 M nakit para birikiyor. Güzel drop aldığımızı düşünüyorum. 3 sayfa MD'miz birikti. Şimdi 9 tane MS'miz var biriken. 20 saatte biraz az geldi bana. Normalde ortalama yani 10'dan fazla atıyor. 10-15 arası satıyor. 12 tane atması lazımdı. Bu sefer az geldi gibi oldu ama diğer yandan busumuzu çok güzel attı. 4 tane bus attı. Yani normalde günde 1 veya 2 tane atıyor bus. 3 sayfa MD'miz var. 3 sayfadan bir tane eksik. Yani 72-71 tane MD'miz oluyor. 4 adet bus, 9 MS, 25'e nakit para. Kan droplarımız bunlar. 20 saat sonucu. Ortalama 1 MD'yi 1M'den satabiliyoruz. Yeni açılan son 3 serverda özellikle. Yani bunun temel masrafı Genie. Ve Genie pahalı olduğu zaman da elinize bir para geçmiyor. 71M'den MD'yi hesaplayacağız. Tanesini 1M'e verdiğimiz zaman. Iron Impact ve Iron Bow. 2'şer M'den hesaplayacağız. Aşağı yukarı 2M'den satılıyor. 4M'e de onu yazacağız. 2400, 2350'ye busu alıyorlar. Selle 2350 alıyorlar. Ben 2.5 diyeceğim. Direkt 100 hesap olsun diye 10M'de busa yazıyorum. MS'yi hesaba katmayacağım. Artı 25M'de nakitimiz var. Şimdi slotun bize ne kadar bıraktığını hesaplayacak olursak 71M, 4, 75, 10M'de nakitimiz var. 1 GB, 10M'de busları saydık. 1.1 yani 110M para. 20 saatte. Şimdi gelelim masraflarımıza. Öncelikle iki tane geniyemiz var. 36M geniye. Priest'te kasarken TS basmak zorundasınız. 20 saat kasıyorsanız 20 saat TS yazacaksınız. 200K'dan TS'yi satın alıyoruz. 4M TS masrafımız var.
Gelelim en çok harcadığımız itemlerden birisi Genie Hammer ve Magic Hammer. Ortalama her 20 dakikada bir RPR'si geliyor çarın. Saatte 3 taneden 20 saatte 60 tane Hammer'ımız var. Yani bu hesabı direkt Genie Hammer olarak yapacağız. Ortalama 30'lu Genie'yi 11M veya 12M'den alıyoruz. 12M'den aldığımızı hesap edersek 60 tane Hammer'ımız 24M para yapıyor. Slotta en çok sevdiğim yere geldik. Pot masrafınız yok abi. Zaten kesen çarımızda MP Rex silah var. Her atan çarımızın da zaten fazla bir pot masrafı olmuyor. 36M geniğimiz var. 24M hammerlarımız var. 60M yapıyor. 4M'de TS'miz var. 64M. Yani düz hesap olsun 65M masrafımız var. Şimdi 110M gelirimiz vardı. Net olarak 45M para kalıyor. Tabi bunu iki çarla yaptığımız için hani şöyle hesaplamak doğru olur. Hani çar başı hani 23M para bırakıyor. Gold Premium aşağı yukarı 50 TL'ye geliyor. DC Premium da 150 TL'ye geliyor. Yani 200 TL'lik bir premium masrafınız var. Raven Slot için iki tane çarımız var. Her atan çarımızda Gold Premium alın. Tavsiyem. Drop'u hiçbir şekilde etkilemiyor. Kesen çarınızda DC Premium olmak zorunda. Pazarda 230M şu anda o DC Premium. Tirna'yı vesaire çıktığımız zaman bu 150M'e denk geliyor. Ve 60-70M'de Gold Premium oluyor. 45M paramız kalıyor. Bu minimum. Şöyle ki siz Genie Hammer yerine Magic Hammer da kullanabilirsiniz. Minimum 50M gelirimiz var dersek bu slottan. MS'ler falan hariç daha onları katmıyorum. Katmayacağım da zaten. 50M gelirden ayda 15 GB para yapar. DC Premium 230M. Bunun tirnası vesaireyi düştüğünüz zaman 1.5 GB'ye falan denk geliyor. 50M'de Gold Premium'umuz var. 2 GB Premium masrafımız oluyor. Buna otolot ekleyelim. Maksimum 3 GB'de Premium ve otolot masrafımız oluyor. Raven Harpy slotunda tam bir ay boyunca yaptığımız farmda 12 GB saf karımız olmuş oluyor. Tabi bu kara MS'ler dahil değil. 20 saatlik Genie Farm serimizin ilk videosu oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir video hazırlamaya çalıştım. Aynı zamanda YouTube'da ilk videom. Ve şu anda bayrama girmemize bir gün kaldı. Oyun kaptanından herkese iyi bayramlar dilerim. Sağlıcakla kalın.